Evet, merhabalar sevgili arkadaşlar. Salı sohbetine hoş geldiniz. Arşiv, koleksiyon, retro, emülasyon konulu bu haftaki videomuzda Switch ile ilgili yeni almış olduğum donanımlar var. Donanımlar demeyelim de aksesuarlar dersek daha doğru olur. Bazı aksesuarlar aldık. Bir de bu arada benim Switch'e almış olduğum kutulu oyunlar var. Ama bu kutulu oyunlar aşağı yukarı böyle beş altı aylık bir süreç içinde toparlanmış oyunlar. Hatta bu beş altı ay öncesine de uzanan almış oldum. Daha önce almış oldum. Kutulu oyunlar da var. Şimdi bu kutulu oyunlar bir araya geldi. Aksesuarlar işte yurt dışından geldi. Bunların hepsi, hiçbirini yurt içinden almadım. Bu aldığım aksesuarlardan iki tanesi Çin'den, bir tanesi de Almanya'dan gelmişti. Şimdi bende şöyle bir Switch oled var arkadaşlar. Ya birazcık da ters oldu aslında. Bir tarafta köşede kendimi de göstermek istiyordum ama bayağı zahmetli olacaktı bu video. Dedik hem pratik olsun hem arkadaşlar da görsünler. Şimdi Switch'ler oled versiyonu olsun, versiyon bir olsun, versiyon iki olsun. Bunların hepsinin form faktörü aynı biliyorsunuz. Yanında işte çıkartılabilir şu Joy-Con'larımız var. Yalnız bu Switch için aldığım aksesuarlardan bir tanesi beni bayağı bir yanılttı ya. Gerçekten yanlış bir aksesuar almışım. Bu sizin için de aslında bilgilendirici olacak. Önce Joy-Con'larımızı takalım. Hatta Switch'imizi de açsak mı ki ya, bilemedim. Bunu açmadan önce size almış olduğum kılıfı göstermek istiyorum. Şimdi kılıfa baktığınız zaman şöyle göstereyim. Bakın arka kısmı, burası plastik. Aslında şu ön kısım da plastik. Şuralarda işte Joy-Con'ların analog düğmeleri için bir kabartı bırakmışlar. İç kısmını da göstereyim. Gayet tatlı görünüyor değil mi? Bunun şöyle bir güzelliği var arkadaşlar. Önce Switch'imizi takalım değil mi bunun içine? Yalnız buna Switch'i takmak biraz sıkıntı ya. Adamı uğraştırıyor işin açıkçası. Ben şöyle bir takayım bunu. Taktık şimdi bunu. Kapağımızı da kapattık. Gayet güzel böyle kibar. Switch'i taşırken kullanacağınız hoş bir kılıf gibi duruyor. Bu kılıfın özelliği şu arkadaşlar. Kılıfın şu üst kapağını ayırıyoruz. Biraz zorladı. Bakın şu kısım mıknatısı. Bu mıknatısı kısmı ayırdığınızda aynı benim eski bir tane şöyle koruyucu kılıfım vardı. Şunun tarzında. Bunun görevini görmeye başlıyor. Gerçi bu söküp takma noktasında daha pratik bir kılıf ama bunun da işte dediğim gibi bir yere giderken yanınızda taşımak için şu mıknatısı kapağı taktığınızda tam böyle koruyucu bir kılıf haline geliyor. Bunu gayet güzel düşünmüşler. Şu kısımlarında falan hiçbir sıkıntı yok. Havalandırma deliklerini adamlar boş bırakmışlar. O kısımlar iyi. Oynarken tabi ayırdığınızda üst tarafta da dikkat ederseniz havalandırma delikleri, açma kapama düğmesiyle ses açma düğmesinin olduğu kısımda, ses açma kısma düğmesinin olduğu yerde erişim sağlayabileceğiniz boşlukları adamlar bırakmışlar. üç buçuk milimetre jackımız. Buradan oyun kartuşlarını taktığımız yer. Sanırım burası da kızılötesi gibi bir şey olsa gerek. Bilemiyorum tabi. Yalnız bu şekilde kullanmak için Güzel. Güzel de işte benim Switch'in ergonomisiyle ilgili bir sıkıntım var abi. Gerçekten Switch'in ergonomisi beni deli ediyor. Nasıl deli ediyor diyeceksiniz. Abi şimdi şunların bakın şöyle kabartıları var. <laughs> Yan tarafa koyayım şunu da. Şimdi bakın şu kısımlar bizim bu aleti tutarken kavramamız konusunda ciddi bir sağlam destek veriyor bize. Vermiyor değil. Bakın ama bu sefer de analog düğmeler yani benim baş parmaklarımın altında resmen kayboluyor. Düğmeler de ufak. Hadi düğmeleri ben fazla dert etmiyorum ama şu analogların ufak olması gerçekten bir süre oyun oynadıktan sonra rahatsız edici olmaya başlıyor. Bakın şimdi kılıfımızı ben çıkartayım. Size asıl yani Switch ile ilgili en büyük derdimi göstermek istiyorum. En büyük derdim bence bu benim. Tabii kişiden kişiye değişir. Eli ufak olan arkadaşlar vardır. Bayan oyuncular var mesela. Onların elleri bizden daha ufak. Şimdi bunu şu şekilde tuttuğunuz zaman sıkıntı var mı abi? Var. Yani cidden Switch şöyle yan taraftan göstereyim. Tuttuğun zaman bakın şu kavramalarda şu kısmı görüyorsunuz değil mi? Böyle tuttuğun zaman. Yani illaki böyle olacak ki bu düğmeye basacaksın. Bu şekilde. Yani ben böyle oynarken tuttuğumda bakın şu üç parmağın altındaki kısım gerçekten boşta kaldığı zaman bir süre sonra eliniz ağrımaya başlıyor. Yani ergonomik bir tasarımı yok. Artı Joy-Con'ların sökülüp takılabiliyor olması bir süre sonra bu Joy-Con'lar böyle şakır şukur yerinde oynamaya başlıyor. Yani bu benim üçüncü Switch'im olduğu için gayet de iyi biliyorum. Bunu uzun süreli aynı cihazı tecrübe eden arkadaşlar hepsi yaşamıştır diye düşünüyorum. Şimdi bu gerçekten problem mi? Problem arkadaşlar. Kılıf bir noktaya kadar işi kurtarıyor. Ama işte analoğun ufak olması, bundan sonra düğmelerin ufak olması, bu sefer bunlar sıkıntı çıkartıyor. Bu arada Pro Case aldığınız zaman bu ekran koruyuculardan size iki tane yolluyorlar. Şurada temizleme mendili çıkıyor. Bir tane kuru, bir tane de ıslak olanlardan. Şurada işte sert cam yalnız bunlar. Ben bunlardan bir tanesini zaten O L E D'e uyguladım. Önceden üzerinde vardı ama işte bir köşede hafif bir kabarma vardı. Bu gayet güzel, böyle kesim falan da hoş, tam yerine oturdu. Hoşuma gitti işin açıkçası. Şimdi ben Switch'i açmak istiyorum. Bir taraftan kameraya da yansıma yapıyor arkadaşlar. Sinir bozucu. O da gerçekten sinir bozucu. Kendimi de gösteremiyorum videoda. O da hoşuma gitmiyor. Hani videolarda görünüyor olmak, derdini, meramını anlatmak için güzel bir şey. Çünkü yüzünüzdeki ifade söylediklerinizi destekliyor. O jestler, mimikler falan. Ama şu anda bu jest ve mimiklerin bana hiçbir artısı yok. Çünkü ben görünmüyorum. Şimdi Zelda'yı oynayacağım. Mesela şu Skyward Sword. Bunda abi kamera tam kontrol sağlamak için şu L bire left bumper diyorlar. Buna devamlı basılı tutmak lazım. Buna basılı tuttuğunuz zaman şununla işte karakterinizi kontrol edebiliyorsunuz. Ya Abi gerçekten bir noktadan sonra adamın eli ağrıyor. Yani getirip şunu da taksa şunun altına kurtarmıyor abi. Kurtarmıyor. Bunun bir çözümü var. Şimdi bu ProCase ile beraber geliyor. ProCase vergi dahil Amazon'dan almıştım ben bunu. Amazon nokta com nokta tr'den arkadaşlar. İthalat vergisi ücreti de dahil bana yedi yüz lira gibi bir fiyata mal oldu. İki tane ekran koruyucu çıkıyor o kılıfın içinden. Ama kurtarmıyor abi. Gerçekten kurtarmıyor. Şimdi bunun yerine ben ne yaptım abi? Gittim Çin'den Dobe'nin güzel bir aleti var abi. Şunun siparişini verdim. Bu arada şu her iki düğme de değiştirilebiliyor. Şu şekilde bir kutusu var. Hatta şöyle şunu kenara alayım. Kutuyu size şöyle göstereyim ama. Ya yerimiz de bayağı dar ya. Geline yerini açmışlar ya. Kalk oyna. Oynamaya başlayacakmış. Oynamamış. Ne oluyor ya demiş, yerim dar. Yeri açmışlar abi. Yenim dar demiş. Yen de gömleğin kolu biliyorsunuz. Böyle bir kutusu var. Gerçekten yerim dar ama. Şimdi aslında bundan benim ikinci siparişim arkadaşlar. Şöyle bir hıyarlık <laughs> yaptım. Nasıl bir hıyarlık onu da söyleyeyim. Şimdi bunun iki versiyonu varmış arkadaşlar. Yani normal versiyon bir ve versiyon iki Nintendo Switch'ler için, bir de Nintendo Switch O L E D'ler için. Nintendo Switch'in O L E D versiyonları o ilk iki çıkan Nintendo Switch'lere göre üç milimetre daha büyük. Ben aldım onu, geldi ama ya arkadaş şimdi nasıl takıyorsunuz onu da göstereyim. Buradan şimdi Joy-Con'ları çıkartıyorsunuz abi. Tamam. Joy-Con'ları çıkarttıktan sonra şu aleti getiriyorsunuz buraya. Şu şekilde takıyorsunuz. Bak gerçekten de çok tatlı bir alet. Şuradan aşağıdan tip C'den bağlantı sağlıyor. Alt tarafında göstereyim şöyle size. Alt tarafından tip C'den şarj ediyorsunuz. Direkt yani Nintendo Switch'inizi şarj ediyor. Üst tarafı tamamıyla açık. Arka tarafta da bir sıkıntı yaratacak yer yok. Şuradan havalandırma yapsın diye bir boşluk bırakmışlar ama hani ben oynadım şu ana kadar hiçbir problem yaşamadım abi. Hiçbir problem yaşamadım. Arka tarafında göstereyim. Şurada artı dört tane tuşumuz var. Şu kısımları da göstereyim. Hatta bu kısımlarla ilgili yani Joy-Con'la karşılaştırırsak bakın bumperlarla tetik tuşlarına bakın, arada ciddi fark var. Gerçekten çok ciddi fark var. Artı düğmeleri ve analogları da karşılaştıralım abi. Şuradan <laughs> kendi kendine bir şeylere geçiyor bu ama. Şöyle yan yana koyayım bak. Analogların abi farkını görebiliyor musunuz? Ne kadar arada fark var. Cidden arada büyük fark var. Diğer taraftan işte tuşları kontrol için kullandığımız tuşlar. Şöyle kıyaslamayı yapın. Abi muazzam fark var. Gerçekten. Zaten kullandığımız standart bütün tuşlarımız var üzerinde. Eksiksiz. Hatta şu arkada ekstradan şu tuşlar da var. Bazı oyunlarda onların fonksiyonu var. Bu tarafta D-pad'imiz bu şekilde yapılmış. Yalnız D-pad birazcık sert.
Onu da söyleyeyim. Hani D-pad'in aşağı yukarı tuşları. Hani bayağı bir tok basış hissi var ama sert yani. Sert de demek doğru olmaz. Hem biraz sert hem yumuşak gibi, tok demek daha doğru olur. Yalnız belli bir sertlik var. Kullanım açısından hani dövüş oyunlarında D-pad'i kullanmayı tercih eden arkadaşlar vardır. Onlar belki de bunu uzun süre kullandıkları zaman ağrı yaşayabilirler baş parmaklarında. O açıdan biraz sert olduğunu söylemeliyim. Analoglarımız gerçekten çok iyi ama analog düğmeler. Bu arada kutunun içinden de ekstradan çıkıyor. O düğmeleri değiştirebiliyorsunuz. Ben size onları da göstereyim. Ya yayından önce aslında keşke bunları sizlere hazırlamış olsaydık ya. Baya şimdi burada haşırtı huşurtu yapıyoruz ama affedin arkadaşlar. Şimdi burada böyle farklı boyutlarda analog çubukların, analog düğmelerin tepelerine farklı boyutlarda gördüğünüz gibi göndermişler. Bunlar yumuşak değil yalnız arkadaşlar. Yani bir PlayStation kollarında, DualShock'larda, bir bakayım şurada Xbox kolunda da böyle sanki silikon kaplı bir madde varmış gibi değil bunlar. Bu direkt plastik. Şu birazcık o hissi veriyor. Hani hem PlayStation hem de Xbox kolundaki gibi. Şunda da o his var. Bir de bu var. Yalnız şöyle bir şey var. Ben size göstermek istiyorum. Bakın bunlar farklı ölçülerde. Hani şöyle daha yakından, lan parmaklarım da o kadar büyük ki. Şunların ikisi şimdi aynı abi. Şunlara geliyorsun farklı ölçülerde dedim ya. Hatta bunları yan yana koyalım, siz de görmüş olun. Bunlar şimdi görüyorsunuz farklı ölçülerde. Ufak olanlar sol tarafta kullanıyoruz. Yani şu taraftaki analog için ufak girişli olanlar diyelim. Bu taraftakiler de büyük girişli olanlar. Yani sağ taraftakilere plastik <laughs> tercih edilmiş abi. Bakın bu da böyle silikon. Yani sol taraftakilerde silikon tercih edilmiş. Her ikisi bakın ufak girişli. Şöyle göstereyim, net görünüyor mu? Evet bak şunlar silikon kaplı gibi. Ama sağ taraftakiler abi sol taraftakilerin aksine bunlar silikon kaplı değil. Bunlar direkt abi plastik. Şuraya geliyorsun. Bu da aynı şekilde plastik. Bakın şu da aynı silikon. Yani böyle bir fark var. Yalnız bak söylüyorum. Şuradan alt taraftan da göstereyim. Hatta aradaki farkı anlamanız açısından getiriyorum. Bunu da aynı şekilde koyuyorum. Bakın elimde Joy-Con var. Sağ elimde şurada görüyorsunuz. Burada da bu var. Gerçekten cidden arada acayip fark var. Hani şunu tutup abi oyun oynamak bayağı keyifli. Ben yani şunu oynamayı tercih ediyorum. Hele özellikle yatağa yatıp şunu alıyorum abi, göbeğin üstüne koyuyorum. Ya bayağı tatlı ya. Görmeniz lazım. Hemen hatta açalım bir oyunda. Sesini de kısalım. Nintendo'yu biliyorsunuz abi. Adamlar her yerde telifçi ya. Vallahi adamlar her yerde telifçi. Şuradan bir Super Mario Bros. Wonder'a bir bakalım abi. Girişimizi yapalım. Ya kontroller yani şu analogların hissiyatı olsun, tetik tuşları, omuzluk tuşları, bumperlar, düğmeler de bayağı iyi. Hani böyle şıkır şıkır eder ya, öyle değil. Onların da Böyle gayet güzel, kendine göre bir hissiyatı var. Yani yumuşak desen çok yumuşak değil. Yani yumuşak gevşek o tarz bir şey yok. Sert de değil abi. Hissiyatı veren şöyle bakın, sesi bilmiyorum, bu sesten anlıyor olmanız lazım aslında. Bilmiyorum anlaşılır mı anlaşılmaz mı? Bakın şunlar da analogların tepesine bastığımızda gelen sesler. Hani gayet güzel ya. Hatta bir saniye hemen biz oyuna girelim. Şuradan başlatıyoruz abi. Fazla da oynamadım bunu ama bir bakalım hemen. Mario ile bir girelim. Okey abi. Yani bir fikriniz olsun abi. Elde nasıl falan. Gayet güzel. Tatlı abi. Yani daha ne kadar olacak? Şu kontroller çok güzel. Dedim ya, aldım normal O L E D modeller eski versiyon bir ve versiyon iki Nintendo Switch'lerden üç milimetre daha ufak abi. O L E D'ler üç milimetre daha büyük. Geldi şimdi ilk aldım. Lan takıyorum ekran girmiyor. Oğlum nasıl olur? Nasıl olur? Meğerse aralarında böyle bir fark varmış. Ben fiyata biraz aldandım. Yani aralarında iki yüz lira gibi bir fark vardı. Ben biraz da fiyata aldandım. Fiyat açısından biraz daha avantajlı gibi duruyordu. Ondan sonra lan dedim bunu alalım. Orada da şöyle bir olay var. O fiyatın içine kargo dahil değildi. Kargoyu ayrı ödüyorsunuz. Yani AliExpress'ten bir şey alırken benim ciddi tavsiyemdir arkadaşlar. Kargo hariç alın. Kargo dahil aldığınız zaman gümrük masraflarının içine adamlar kargo için eklenen ücreti de dahil ediyorlar. Ya o kargonun içinde biliyorsunuz sizin ödemeniz gereken vergileri adamlar hesaplıyorlar. Kargo ücretinin içine dahil ediyorlar. Şimdi o kargo ücretini de eğer siz dahil alırsanız gümrük için ödeyeceğiniz vergi toplam ücret üzerinden hesaplanıyor ya. Bu sefer ödeyeceğiniz vergi artıyor. O yüzden kargo hariç alacaksınız. Bakın birbiriyle karşılaştırın. Kargo hariç aldıklarınızdan daha düşük gümrük ücreti kesiliyor. Bunu zaten sepette ödeme aşamasına geldiğinizde görüyorsunuz. Onu aldık, neyse geldi. Baktım tabii olmuyor. üç milimetre fark olduğu için şuradan şuraya. Onu dedim ben satışa koyayım, satayım falan. Böyle bir hafta falan geçti, satışa koydum ama pek ilgi gösteren olmadı. Ya dedim bunu satacağım, arkadaşıma hediye ederim. Kendime de gittim zaten O L E D model için uygun olan bu versiyonu aldım. Yalnız bakın bu O L E D için olan versiyonu eski model Switch'lerden varsa elinizde onlarda da kullanabiliyorsunuz. Yanlarında bakın şu aparatlar var. Bu aparatları takıyorsunuz siz Switch'inize, normal versiyon bir ve versiyon iki. Abi hiç sıkıntısız bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Şimdi bunda durum böyleydi abi. Buradan hemen biz çıkalım şöyle. Close diyelim. Oyundan da çıkalım. Yazılımımız kapansın. Switch'i bir kenara alayım. Şimdi bir tane daha ben kol aldım kendime. Bakın şöyle. Pro Controller bunlar. Bunun da arkasında şöyle görüyorsunuz. Tetik tuşları değil de bunlar ne diyorlar bu tuşlara ben bilmiyorum. Yani bunu kullanabildiğim bir oyunda yoktu işin açıkçası arkadaşlar. Bunun da şöyle bir güzelliği var. Açıyorsunuz şöyle. Işıklı mışıklı. Benim elimde aslında şöyle bir tane analog controller var. Şunların şu kısımdan baktığınızda şu ya altta ya üstte. Şurada Nintendo'nun damgasını görüyorsanız o kol orijinal oluyor. Şu elimdeki bu orijinal ama bu orijinal değil arkadaşlar. Bu çakma kol. Yalnız gayet güzel. Bir tek şunu söyleyebilirim abi. Yani titreşim motoru gerçekten çok kaba. Haptik motorlar yok bunun içinde. Bunda haptik motorlar var. Bunlar gayet güzel ince titreşiyor ama birazcık titreşim motorları eskidiği için bu da artık bayağı kaba kaçmaya başladı. Bu kontrolör da fena değil. Gayet güzel. Düğmeler, verdiği hissiyat bunlar falan gayet iyi. Yani ben bunu da beğendim. Bunu da rahatlıkla alıp kullanabilirsiniz. Bunun D-pad'i hatta daha iyi diyebilirim arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi şu kontrolörle ilgili artık haptik motorlar ömrünü mü doldurmaya başladı? Çok mu kullanıldı? Ben çünkü bu O L E D'i bilmiyorum daha önce söyledim mi? İkinci el almıştım. Bu da yanında geldi. Çok uygun fiyat almıştım. Hani yedi bin küsür lira gibi bir fiyat vermişim ben bu Nintendo Switch O L E D'e. Yanında bu kolda hediye gelmişti. Gayet de güzeldi ya. Yani bu Nintendo aksesuarların olduğu bir paket de var hatta. Adam onları da bana göndermişti. Bu kol güzel. Yani orijinal kol en nihayetinde, fakat içindeki haptik motorlar, titreşim motorları gerçekten eskimiş. Birazcık sesi rahatsız ediyordu. Ya bunu aldık. Bununki de çok kaba abi. Bu da çok kaba. Ben hem bununla şunu da söyleyeyim. Şu aldığım alette de abi titreşim motorları gerçekten bayağı sert çalışıyor. Hani bunun da titreşim motorları sert. Bunu da kullanmak istemiyorsunuz bir süre sonra. Ben bunun da titreşim özelliklerini kapattım abi. Bunu da artık bilmiyorum. Duruma göre açıp da oynayacağım oyunlar da olacaktır. Hani bunun titreşim özelliklerini kullanmadan oynayacağım oyunlar da olacaktır diye düşünüyorum. Şimdi aldığım üç tane aksesuarları sizlere tanıttım. Şöyle bir ortalığı bir boşaltalım. Videonun başında da anlattığım oyunlara artık geçelim. Oyunları sizlere göstermek istiyorum. Birazcık da ya ortalığı toparlayalım abi. Ortalık böyle dağınık oldu mu? Ben dağınık ve pasaklı bir adam değilim. Gerçekten huzursuz oluyorum. Bir taraftan da abi telefonun da pili azalıyor. Onu şarja taktım. O bir taraftan öyle çalışıyor. Böyle değişik bir video olacak gibi. Şimdi bendeki oyunlara şöyle hızlı bir şekilde bakalım. Benim şimdi bu aralar oynadığım Zelda oyunu bu Skyward Sword. Ya kontrolleri gerçekten benim canımı sıkıyor bu oyunun. Zaten kartuşum Nintendo Switch'e takılı abi. Switch'te. Bu oyun orijinalinde biliyorsunuz nereye çıkmıştı? Nintendo Wii'ye çıkmıştı. Oradan H D sürümü geldi. Sadece çözünürlüğünü artırdılar. Yani bir değişiklik olduğunu söyleyemeyeceğim. Breath of the Wild Dünyasının öncesinde geçtiği için bu oyun bence önemli bir oyun. Güzel de bir oyun. Hikayesi de güzel. Hatta ilk Zelda, yani kronolojik açıdan bakarsanız ilk Zelda oyununun bu olması gerekiyor kronolojik açıdan. Bilemiyorum, Zelda konusunda bu işin kroniklerini bilen arkadaşlar bize bilgi verirse seviniriz. Elimdeki diğer Zelda oyunu da arkadaşlar The Legend of Zelda Link's Awakening. Ya bu oyuna da çok bayılıyorum. Yani benim aslında en çok sevdiğim Zelda formatı bu. Böyle izometrik bir açıdan görünüyor ya tepeden. Çok tatlı ya. Eski Zelda'lar bence o yüzden daha değerli, daha güzel. Çok da güzel adamlar böyle bir remake yapmışlar. Zelda Link's Awakening de var elimizde. Geliyoruz diğer Zelda oyunumuza, Breath of the Wild iki bin on yedinin neydi bu? Yılın oyunu ödülünü alan müstesna oyunuydu. Ay gerçekten çok güzel oyun. Bu da çok tatlı. İç kapağındaki şu artwork da fena değil. Şimdi bu Zelda'mız da var abi. Kaç etti? üç Zelda oyun etti değil mi? Ya böyle hepsini bir araya alacağımıza tek tek getirelim ya. Görgüsüzlük yapmanın anlamı yok. Tears of the Kingdom. Bu da oldu bir iki ay falan ben alalı. Bir buçuk iki ay oldu. Bunun artwork'ü baya böyle içi kahverengi ya. Pek bir şey yok. Dünyasıyla ilgili bir tercih mi olsa gerek? Yani dünyasını ifade eden bir tercih mi bilemiyorum. Aynı şey gibi bu da biliyorsunuz Breath of the Wild gibi. Bu da var elimde kutulu olarak. Yani Nintendo Switch'e çıkan dört Zelda oyunu da, The Legend of Zelda oyunu da elimizde kutulu olarak var. Tears of the Kingdom, Breath of the Wild, Link's Awakening, Skyward Sword. Gerçekten güzel Zelda oyunları. Şimdi bu kapanış senesinde de Nintendo'nun Wii U'ya getirmiş olduğu Twilight Princess'le Wind Waker var abi. Lan onlara da Switch'e getirseler var ya, Allah derim ya, ikisini de alırım abi. İkisini de kutulu alırım. Şimdi ben de önceki Switch'ler varken o dönemlerden kalma Okami oyunun bunu Amazon Japonya'dan getirtmiştim. Bu Okami oyunu yani Japonca falan ama kapağı falan bakıyorsunuz Okami. Japonca yazıyor. Arka tarafa bakıyorsunuz. Burası da Japonca ama oyunun içeriği İngilizce. Bir sıkıntı yok o konuda. Okami bazı editörlere göre gelmiş geçmiş en iyi oyun bazılarına göre. Bilemiyorum. Bakalım başka hangi oyunu size göstereceğim. Daha yeni aldık bunu da, Shin Megami Tensei beş abi. Daha poşetini bile açmadım. Ha bu orijinal üzerindeki orijinal poşeti mi değil mi bilemedim. Çünkü PlayStation oyunlarında şöyle PlayStation şeritleri oluyordu. Bunda öyle herhangi bir şerit yok. Ama Gizela'dan aldım ya. Gizela güvenilir bir yer. Gizela'da yani bilemiyorum, ikinci el ürünlerin satılacağına pek ihtimal vermiyorum. Muhtemelen orijinal hali böyledir. Bilen arkadaşlar bizi aydınlatsınlar abi. Bu oyunun aslında Aslında iki yüz küsür lira, böyle iki yüz otuz iki yüz kırk lira gibi bir ücret karşılığında Arjantin eShop'tan alınmış dijital versiyonu da var elimde. Ama yani kutulu da alıp bunu koymak istiyordum. Aldık ve de koyduk aslında bir taraftan. Yine Gizala'dan aldım abi. Bunu da uygun fiyata almıştım. Metroid Prime Remaster. Bu da çok iyi. Bu oyun da benim için özel bir oyun. Samus'un mücadelesi bitmekten bayağı uzaktaymış abi. Yani Metroidvania, Metroidvania diyorlar ya, şu Metroidvania'nın manasını bu oyunda gerçekten keşfedeceksiniz. Acayip bir oyun. Haritada kaybolmalık oyun derler ya, işte bu öyle bir oyun abi. Diğer oyunun bu da yeni aldım. Bu da Octopath Traveler iki. Ya bunun birincisini de alacaktım. Adamlar sipariş iptal ettiler. Ellerinde kalmamış. Bakın bunda da Nintendo'nun şeridi yok. Bunu da gerçi Gizala'dan aldım. Bunu da Gizala'dan almıştım. Metroid Prime Remaster'ı. Octopath Traveler. Bunun ikincisi bayağı iyi. Hatta bazı editörler bunun için underrated diyorlar abi. Oynayınca göreceğiz. İşte en son aldığım Nintendo Switch oyunu da Super Mario üç D All Stars. Tabi bu sıfır değil abi. Bunu ikinci el aldık. Şöyle göstereyim ama çok temiz ya. Sıfır gibi yani. Gayet güzel. Bunu da aldık. Bu zaten bulunması zor bir oyun. Çok da iyi bir fiyat aldım. <laughs> Gerçekten. Yani diğer oyunlarla falan kıyaslasanız fiyatı biraz yüksek ama piyasada satılan diğer Super Mario üç D All Star'lara göre fiyatı neredeyse yarı yarıya. Gerçekten öyle bir fiyatı aldım. Hani buna beş altı bin lira fiyat çekenler var. Hani dört bin beş yüze falan dört bine bulabilirsiniz. Alabilirsiniz. Ben de işte onun yarısı gibi bir fiyat aldım. Güzel oyun. Bence özel bir oyun. Nintendo'nun da işte bize yaptığı kılıklardan biridir abi. Adamlar oyunu çıkarttılar. eShop'ta da yayınlandı. Hatta çıktıktan sonra dediler, bu tarihi de unutmuyorum. otuz bir Mart'a kadar eShop'ta dijital olarak satıldı. O tarihe kadar aldınız aldınız kütüphaneye eklendi. Dijital kütüphane. O tarihten sonra bu oyunun dijital satışını da yapmadılar. Kutulu da o döneme kadar sattıkları adet ne kadarsa o kadar. Ondan sonra ikinci, üçüncü partileri de gelmedi. Yani piyasada bulunması zor bir oyun. Dijital zaten zamanında almadıysanız alamayacağınız bir oyun. Yani en fazla bu oyunun dijital olarak olduğu bir hesabı alabilirsiniz. Bu oyun özel arkadaşlar. Evet, elimdeki Switch oyunlarda kutulu olarak bulunan Switch oyunlarda bunlar arkadaşlar şöyle topluca gösterebilirim. Topluca elimdeki kutulu oyunlar bunlar. Şimdi bu kutulu oyunlar dışında ben Nintendo Switch'e başka oyunlar alır mıyım? Alırım abi. Almayı düşündüğüm oyunlar var. Mesela işte Octopath Traveler abi. Bu birinci oyunu bulursam bunu alacağım. Onun dışında işte diyorum ki bu sene Nintendo Switch'in son senesi olacak. Yeni cihazlar çıkacak. Çıkmadan önce acaba diyorum işte Wind Waker'la Twilight Princess'i getirirler mi? İnşallah getirirler. Getirirlerse abi onları da alırım. Onun dışında buraya almak istediğim oyun bilmiyorum. Çok kararsızım. Yani Pokemon oyunlarını zannetmiyorum yani. Belki Arceus alabilirim diğer Pokemon oyunlarından ayrıldığı için. O bence Switch'e çıkan en değişik oyunlardan biri. Bir de sundukları açısından herhalde en fazla oynanış süresi sunan Pokemon oyunu olsa gerek. Bilmiyorum, bir araştırmak lazım onu. Arceus'u da inceleyeceğiz. İşte elimizdeki Nintendo Switch oyunları da bunlar. Aksesuarlara hem bir bakmış olduk. Bizim zaten biliyorsunuz salı sohbeti diyorduk ya. Arşiv, koleksiyon, retro, emülasyon. E şimdi arşiv, koleksiyon kısmında hem böyle kutulu oyunlarımızla ilgili haftalık konuşuyoruz. Ama arada böyle toplu videolarda çekmek gerekiyor. Belki önümüzdeki hafta işte almış olduğum bu son üç beş ay belki altı aylık dönemdeki PlayStation üç, PlayStation dört, PlayStation beş oyunları var. Bunları belki bir video yapabiliriz. Haftaya bunlar olabilir. Hatta onu üç videoya da bölebilirim. İşte PlayStation üç oyunları olur bir hafta. Bir hafta dört oyunlar olur. Bir hafta beş oyunlar olur. O şekilde de bir düzenleme yapabiliriz. Bilmiyorum, yorumlarda da sizler de belirtin arkadaşlar. Nasıl bir içerik olsun. Yani şimdi hepsini bir arada yapsak çok uzun olacak. Oyunlar hakkında fazla konuşamayacağız. Ama işte bölüm bölüm olursa oyunlar hakkında da üç beş muhabbet yaparız. Ya şu kontrolör çok harika abi ya. Gerçekten çok iyi ya. Ben buna bayılıyorum. Barış'a da hediye ettim. Arkadaşım var. Konya'da deyip dururum ya. Barış'a da bunun işte normal Nintendo Switch için olan modelini hediye ettim. O da güle güle kullansın kardeşim benim. Severim onu. O da aslında bayağı bu Zelda oyunlarına hasta. Gerçekten çok tatlı bir alet ya. Şimdi Switch çok zayıf diyorlar ya, gücü mücü. Abi çıkan oyunlara bakar mısın ya? Çok deli oyunlar. Gerçekten çok deli oyunlar. Bir ara kütüphanedeki oyunlara baksak mı diyeceğim de gerek yok ya. Açıp böyle aslında bazı oyunları oynayabiliriz. Bu hafta da hem aksesuarlara bakmış olduk hem Nintendo Switch'teki kutulu oyunlarıma bakmış olduk. Aksesuarları iyi kötü size birazcık tanıtmaya çalıştım. Şu kol üzerinde fazla durmadık. Tatlı bir kol ama tabii orijinal kol kadar da kaliteli olduğunu söyleyemeyeceğim. İş görür mü görür. Ha bunun fiyatı da abi dört yüz beş yüz lira gibi bir şeydi. Hani yol ücreti ve vergiler hariç, onlarla beraber sekiz yüz liraya falan geliyordu. Çok iyi fiyat. Bunu da bin iki yüz lira gibi bir fiyata aldım. Şunu. Bunun da fiyatı çok iyi. Hani bu Türkiye'de tahmin ediyorum böyle iki bin liralardan falan aşağıya bulmak gerçekten çok zor. Bunun da herhalde fiyatını söylemiştim. Hani vergi hariç şunun da fiyatı dört yüz küsür liraydı. Vergiler dahil altı yüz yedi yüz lira gibi bir fiyata geldi. İçinden de iki tane ekran koruyucu çıktı arkadaşlar. Bir tanesini kullandık işte burada. Bir tanesi de elimizde yedek olarak duruyor. Evet, bu hafta gül cemalimi sizlere gösteremedim ama sesimle bu videoda sizlere eşlik etmeye çalıştım. Aldığımız aksesuarları falan tanıttık, sizlere gösterdik. üç beşte muhabbet ettik. Tahmin ediyorum biraz uzun bir video oldu. Oyunları da gösterdik. Bu haftalık da böyle oldu. Arkadaşlar buraya kadar videomuzu izleyen herkese teşekkür ediyorum. Eğer kanala abone olmadıysanız, hala abone olup bizim kanalın ayrıcalığını yaşamamış iseniz abi kanala abone olun ve bu ayrıcalığı iliklerinize kadar hissedin. Tabi bu ayrıcalığı hisseden arkadaşlarımız o esnada bayılmadan önce bildirimleri açar, videoları beğenir ve yorum yaparlarsa ayrı bir mutlu olurum abi. Bunun dışında bir iki haftadır söylüyorum, sosyal medya hesaplarını takip edelim. Instagram ve Twitter hesaplarını paylaşıyorum. Ha aktif miyim? Aktif değilim. Aktif olacağımız günlerde gelir elbet. Oradan da bizi takip edin. Belki bir duyuru yapmak gerekebilir. Belki etkileşimde bulunmamızı gerektirecek bir durum ortaya çıkabilir. Sosyal medya hesaplarımı da takip etmekten geri kalmayın arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum. Bir arşiv koleksiyon retro emülasyon videosunda sonuna geldik. Bu hafta tam böyle aksesuar haftası oldu. Oyunları tanıttığımız bir hafta oldu. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda, başka konularda, başka oyunlarda görüşmek üzere.